Evet arkadaşlar, şimdi slime yapıyoruz. Slime'ın başını çekmedik çünkü biraz geç kaldık onun için. Ama anlatayım ne yaptığımızı. Tıraş köpüğümüz var ve duş jelimiz var. Ve burada yapıştırıcımız var. Likit ve boraks. Toz halinde bu. Eczanelerde bulunuyor. Böyle göstereyim ben size. Bu şekilde toz. Bunu böyle çay bardağının içerisine az bir şey su, içerisine iki tatlı kaşığı attığınız zaman yeterli geliyor. <clears throat> Ve daha sonra
Karıştırıyoruz.
karıştırıyoruz. Bu rengi de bir tane kalem, keçeli kalem.
Bana da gösterebilir misin?
Tabii ki. Keçeli kalemin içerisini açıp içine keçeyi çıkartıp yarım çay bardağı suyla onun rengini çıkartıp içine koyduk. Rengi çok güzel oldu.
Evet.
Daha olmadı ama karıştırmamız gerekiyor.
Evet, çok.
Evet. Sen çeker misin şimdi? Bunları buraya çekeceksin. Gel.
Aha.
Elini koyma. Böyle tut.
Şurada böyle oturayım. Şurada o taraftan. Böyle. Aa, domuzlara bak. Baba bak.
Tamam. Tamam.
Evet, çok pis domuzlar. Evet, pis. Domuzlar çok pisler.
Yukarıdan çek biraz, içi gözüksün. Yukarıdan çek biraz. Kaldır babam. Şöyle. İçi gözüksün şöyle. Evet. Biraz kıvam için biraz daha boraks ekliyoruz.
Hı hı.
Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Seri bir şekilde karıştırıyoruz ki tutması için. Az kaldı, çok az kaldı. Tutmak üzere.
Hı? Çabuk böyle çok az kaldı.
Evet, yapıyoruz çünkü. Bak, görüyor musun?
Hı.
Çok az bir şey daha boraks eklememiz gerekecek.
Bak, bak çok tatlı köpek.
Evet, biraz daha boraks atıyoruz.
Slime oluyor baba.
Evet, olmak üzere.
Oluyor.
Evet, olmak üzere.
Oluyor çabuk. Bu elimizi batar mı? Batar, batıyor bak elimde.
Biraz daha boraks ekleyelim, kıvamına gelsin. Pamuk gibi pofuduk. Pofuduk olacak bu.
Şöyle yapabilir miyim telefonu baba böyle?
Bekle.
Şunu. Eymen niye komanda?
Bak bir çeker misin? Nereye çekiyorsun babacığım?
Ben söz çekeceğim. Sinirlerim azıyor. Ben söz yapacağım. Babacığım yapacağım. Ben sen yapabilirim. Oluyor mu baba?
Oldu bile.
Oldu şimdi. Oynayabiliriz.
Az kaldı.
Çok az kaldı. O bu olabiliyor. Çok hızlı yapılabilir. Oha vallahi olmuş. O bak çabuk
Arkadaşlar olmuş bir gün.
<laughs> Fotoğraf çekiyor. Yapma. Cim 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 cim. Yapma.
Şşt.
Oldu. Oldu mu baba? Şimdi. Ben oynayabilirim. Oluyor. Oldu mu? Niye böyle hepsi böyle dökmüyorsun babacığım?
Daha sonra belki daha fazla olursa biraz sert olur. Sert olmasını istemiyoruz.
İstemiyorum. Çünkü iyi olmuyor sert.
Çünkü her yer slime olur.
Ben de şuraya bileyim.
Her yer batar. Her yer hepsi
Biraz daha yapış yapış olduğu için biraz daha boraks ekliyoruz. Yapış yapış olmasını istemiyoruz.
Evet. Biz yapı yapı istemiyoruz.
Çünkü elimiz batmasın.
Evet, elimize yapışmasın.
Slime oluyor basçı slime'ler.
Evet, biraz döküyoruz.
Niye döküyorsun baba?
Bekle.
Ya.
Çek buraya bak.
Çok var.
Şaka bir şaka. Gördün mü?
Bir tane alayım. Oo.
Evet.
Güzelmiş.
Wow. Güzelmiş baba.
Evet babacığım.
Ay yapış oldu elim bak.
Ben de alayım bir tane. Evet.
Çok mis koktu bu.
<laughs> Bende de var. Bir şey olmaz, elimizi yıkarız.
Ve biraz daha karıştıracağız.
Oynayabiliriz mi artık?
Az kaldı.
Ha, tamam. Yapışmıyor mu?
İşte onu almaya çalışıyoruz. Ama çok güzel oldu. <laughs>
Aa, el yapış.
Bekle baba.
El yapışmasın elin.
Öyle tutma ya. Tutma öyle.
Oh my god, kocaman balık.
Oldu mu? Oynayabilir miyim? Oldu mu?
Az kaldı.
Bir tane bilir miyim?
Hayır, yapışıyor çünkü.
Alalım. Bakın hayalledim.